Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Kubota M7040 bahçe traktörü Narrow serisi. Burada bir çalışma yapıyor. Kolay gelsin. Hem çekim yapalım. Biraz burası kaba, ikinci katta bir yer. Biraz zorlanacağı bir yer değil ama biraz da gücüne bakalım. Japon traktör arkadaşlar. Biraz yer yaş. Aslında biraz zorlandığı bir yer. Oo. Derinde sürüyor. Takviye 4 mü acaba? 15 ileri 15 geri şanzımana sahip arkadaşlar bu traktör. Sen yanına binmeye çalışacağım. Kardeş, yanına binebiliyoruz mu? Durabilir miyiz yanında? Şöyle ayağım arkaya atayım bakayım. Hop. Arkadaşlar M7040'ın yanına bindik. Toprak ağır ama.
Bak çok ağır abi.
Hangi vites sürüyorsun şu anda? 5 mi? Takviye 5 mi?
Şu an takviye 5 milyon seri 1'de.
Seyri 1'e gidiyorsun. Yani en hızlı kademenin biriyle. Arkadaşlar power shuttle'lı bunlar. Derin bir sürüm yapıyor gerçekten. Traktör kaç model?
2017 model, 2018 çıkışlı.
2017 var, 2018 çıkışlı. 4 silindir, 16 valve. Gerçekten toprak biraz ikinci sürüm olsa da arkadaşlar ağır bayağı. 1900 devirde sürüyor aşağı yukarı. Hassasiyet sistemi.
Hiç debriyajsız çatır arkadaşlar. Tork konvertörlü şanzıman var. Debriyaj balatası var. Genel olarak nasıl? Memnun musun traktörden?
Şu an için çok memnunum abi.
Yakıt olarak nasıl?
Yakıt olarak emsallerinden daha iyi olduğunu söyleyebilirim.
Kesinlikle. Bir şey soracağım. Bunu şeffafla cevap vereceğini düşünüyorum. Arıza sorun yaşadın mı?
Arıza sorunu yaşamadım abi şimdiye kadar.
Evet. Bunlarda böyle bir durum var işte. Çok da gürültülü ses yok yani. Çok az bir sesi var. Bir speed özelliğini kullanıyor musun?
Tabii abi.
Güzel.
Yeri geldiğinde kullanıyorum.
Burada gerek yok da yeri geldiğinde kullanıyorsun.
Genelde düzgün zeminlerde.
Efendim?
Genelde düzgün zeminlerde kullanabileceğim yerlerde kullanıyorum.
Evet. Ya şimdi dörtlü pulluk sert bir şey. Ağır bir toprak var. Pulluk 8 numara mı?
8 numara abi.
Hı hı. Hortumdaki <laughs> hortum sürdü geldi. Aa, geçmiş. Tamam. Arkadaşlar bunlar liftomatik sistem yok.
Gerek yok aslında.
Gerek de yok değil mi? O tarafta çekmek istiyorum size sürme tarafını. Hassasiyet sistemi var. Sağda pozisyon kolu var. Onunla kaldırıp indirmeyi sağdaki kolla yapıyor. Geri kalan hassasiyet hallediyor. Yani ikinci eli tamam ağır olabilir belki. Alım satımı ağır olabilir yalnız. Ben sağlam bir traktör almak istiyorum. Sadece servisi yağ değişimle görmek istiyorum diyorsanız bu tercih Kubota çok doğru bir tercih arkadaşlar. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim.
Orta kolu orta noktaya bağlamış hassasiyeti. En doğru olan yere bağlanmış. Ben hissediyorum kendi kendine de kaldırıp indirme hareketi yapıyor. Direkt Japon malı arkadaşlar. Direkt Japonya'dan ithal geliyor bunlar. Şatını görüyorsunuz. Tek parmak hareketiyle. Gerçekten çok güzel traktör. Gerçekten öyle. Şununla kuyruk mili çalıştırıyorsunuz. Aslında derin bir yapıda sürüyor. Bu orta kol orijinal değil mi? Siz sonra almışsınız.
Değil, sonradan aldık onu.
Orijinalde vermiyorlar.
Orijinalinden vermiyorlar. Verseler keşke.
Yani ama kurt ağzı tipi veriliyor. Arkadaşlar gördünüz mü? Yani çok basınçlı bir kaldırma sistemi var. Yani yavaş değil, birden direkt kaldırabiliyor pullu traktör. Gerçekten hidro sistemi de bayağı bir etkileyici. M60-40'larda 2300 kilogram kaldırma kapasitesi var bunların. Bunlarda da aynı olması lazım. Ama basıncı gördünüz. Direkt kaldırıyor. Fren sistemi zaten mükemmel. Debriyaj yumuşacık. Yani kullanım 10 numara. Bende başka traktör var. Bahçe tipi. 2060 BB. Tabi dağlar kadar fark var arasında. Hem fiyat olarak da öyle, kalite olarak da öyle.
Bunlar bayağı bir yüksek ama aldığınıza değer.
Değil mi?
Verdiğiniz paraya değer.
Verdiğiniz para sonra da hakkını helal ediyor. Sonuna kadar helal aldı para.
Alçaklık olarak da gayet yeterli. Biraz tabii biraz çok hafif bir yüksekliği var ama yine de çamurluk tarafı olsun alçaklığı bayağı bir iyi. Şu burun tarafında biraz hafif yüksekliği var. Onun haricinde çok uyumlu bahçelere. Yani ben burada ineyim. Teşekkürler. Kolay gelsin. M7040'tan bu şeyle arkadaşlar. Ben tamirciyle uğraşmayacağım, servisle uğraşmayacağım diyecekseniz gönül rahatlığıyla Kubota modellerini tercih edebilirsiniz arkadaşlar. İkinci el ağır olabilir belki ama söylediğim gibi servis sorunu yok. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.